Merhaba dostlar, bugün sizlere aracımdaki arızadan bahsedeceğim. Aracımda motor arızası var. Gaza bastığında gitmiyor. Şuradaki lamba yanıyor şu anda gördüğünüz gibi. Şu anda deneyeceğim. Bakın gaza yükleniyorum. 30.000 turu geçmeyecek. Şu anda basıyorum. Şu anda gerçi vites büyüktü ama şu anda 30 dayandı, gitmiyor arkadaşlar. Yani fazla çıkmıyor. 30.000 deviri geçmiyor. Bugün garaja gittik. Şuradaki lambadan bahsedeyim ben size. Gördüğünüz gibi yanıyor şu anda. Araç Mercedes. Kilometresi daha arkadaşlar 84 olması lazım. Şöyle göstereyim ben size. 84 bin küsür. 85 diyebilirsiniz. Ama böyle bir arızaya neden oldu. C180 W204. Bunun arızası için garajcıya randevu aldık. Bakalım ne çıkacak. Bu videodan sonra öbür videoda da onun arızasıyla ilgili size bir video çekeceğim. Benim tahminim hava ile ilgili, hava akışı ile ilgili bir sıkıntı var. Bunlarda hava sensörleri var arkadaşlar. Bu hava sensörleri iyi çalışmadığından motor dengeli çalışmıyor. Yeterli basınç oluşturmadığı için motorun yakıtı ile ilgili böyle sıkıntılar yaratabiliyor. Ya sensörde olabilir ya da turbonun kendisinde olabilir arkadaşlar. Ya da bözlerden birinde, yani o bağlantı ne diyeyim ona, flexible kablolarında, bözlerinde bir sıkıntı olabilir. Bakalım göreceğiz. Bize ne kadar masraf açacak. Araba daha yeni. Yani araba temiz ama böyle bir arızaya sıkıntı verdi. Büyük viteste zaten sıkıntı yok. 30.000 devreye yaklaşmadan araç hızlanıyor, ivmeleniyor. Yani 120, 130, 140 gidebiliyorsunuz. 5-6. Vites attığınızda ama tabii bu ilk kalkışta araç çekmiyor ve arkada egzoz çıkışının olduğu yerde de arkadaşlar bir kara duman oluşmuş. Tabii bu da motorun düzgün yanmadığı için, düzgün çalışmadığı için, stabil çalışmadığı için böyle bir sıkıntıya mal oluyor. Bakalım bize bunun borcu ne kadar çıkartacak? Külfeti ne kadar çıkacak? Tabii Mercedes biliyorsunuz pahalı bir araç. Bakımı da ağır bir araç. Ondan dolayı da umarım fazla bir maliyet çıkartmaz. Tabii bunun tespiti yapmak için bilgisayara bağlayacaklar. Benim tahminim hava ile ilgili ama tabii ummadığım başka bir şey de olabilir. Alt tarafa yorumlara yazabilirsiniz. Arızayı nasıl başlattığını söyleyeyim. Arıza böyle titremeyle başladı arkadaşlar. Ben aslında dizel bir araç olduğu için pislik olduğunu düşündüm. Yani enjektörlere pislik geldiğini düşündüm.
Ya da yakıtta bir pislik olduğunu düşündüm ama o değil. Başlangıç böyle başlattı arızayı. Böyle titreterek başlattı. Ondan sonra da şu anda arıza lambasını yaktı. Tabii bu arızalı motor lambası herhangi bir düzgün, yani motor sensörlerinden birisi arıza tespit ettiğinde motorun düzgün çalışmadığını öngörüp bu arıza lambasını yakıyor. Bu lamba her türlü nedenden yakabilir. Önemli bir lamba. Dikkate alınması gereken bir lamba. Tabii biz şu anda randevumuzu aldık garajdan. Artık gereğini garajcı yapacak. Bakalım maliyeti de ne kadar çıkacak. Bununla ilgili de size bir video çekeceğim. Bunun arızasının nedeniyle ilgili de bir video hazırlayacağım. Umarım arkadaşlar beğenirsiniz videoyu. Bununla ilgili yorumları atın. Böyle başınızdan geçen başka bir model bir araç olabilir. Ne olduğunu yazarsanız bizi izleyen arkadaşlarımız da ona göre bir fikir oluşturabilir araba arızası ile ilgili. Ama benim tahminim dediğim gibi ya turbo ya da hava, dengeli hava girişi yok araçta. Bu sensörlerden biri de arıza tespit ediyor ve arızayı yansıtıyor. Tabii motor iyi yakmadığı için arkadan da duman atma olayı başlıyor arkadaşlar. Uzun sürmemek lazım. Bir an önce bakım yapılması lazım. İşte randevumuzu aldık artık. Size bir başka videoda bunu da anlatacağız nasıl onardığımızı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar.